Bu da ne böyle? Sanki bütün aile aklını kaçırmış. Hayatımda ilk kez bana zorla sıkıcı film izlettiler. Tam bir saçmalık. Yani ben sadece hamileyim. Bilgi olmaya niyetim yok ki. Sersemler, bana sıkıcı film seyrettireceğinize romantik bir film seyrettirin. Önce kayınvalidem, şimdi de bu ihtiyar kadın. İkisi de benim sinirlerimi bozuyor. Giydiklerimi eleştiriyorlar, yediklerimi eleştiriyorlar, gezmemi eleştiriyorlar. Başka neyimi eleştirecekler bilmiyorum. Tamam. Sakin ol Şada, sakin ol. Birileri gelmeden önce en sevdiğim susamlı tatlılardan yiyeyim.
Şada gece yarısı orada ne yiyor ki? Susamlı tatlı mı? Ama yaptığı çok yanlış. Babaannem onun susamlı tatlı yemesini yasaklamıştı. Öyleyse neden? Şada. Şada, ne yapıyorsun?
Ne? Ne mi yapıyorum?
Söylesene Şada, neden gece gizlice burada bunu yiyorsun? Bildiğin gibi hamilelik döneminde böyle şeyler yemen sağlıklı değil.
Gecenin bir vakti casusluk mu yapıyorsun?
Casusluk yapmıyorum. Ben sadece...
Sakin ol Thapki, yanlış anlamış olmalısın. Susamlı tatlı falan yediğim yok. Kendin bak. Bunu babaannem söyledi. Cevizli tatlının bana ve bebeğime faydası varmış. Ben de onu yiyorum.
Öyle mi? Ben çok özür dilerim. Sanmıştım ki sen susamlı...
Önemli değil. Benimle bebeğim için endişe ettiğini biliyorum. Bu yüzden öyle söyledin. Neyse, benim çok uykum geldi. Gidip yatacağım. Tamam mı?
İyi geceler.